Menü ve tuşlar. Açılış ekranının üst kısmında dosya, düzen, araçlar, pencere, yardım menüleri, alt menüler ve tuşlar yer alır. Menü ve tuşlar kullanılan branşa göre değişiklikler gösterir. Dosya menüsü. Yeni. Tüm giriş alanlarındaki bilgileri temizler, yeni boş bir kayıt açar. Kaydet. Yeni kayıt girişi ve eski kayıtları düzenlemek için kullanılır. Aktifleşmesi için zorunlu alanlara bilgi girişi yapılması gerekir. Düzen menüsü. Geri al. Kayıt alanlarına önceki bilgiyi getirir. İleri al. Geri alınan bilgiyi yeniden görüntüler. Kes, kopyala, yapıştır. Alanlardaki verileri düzenlemek için kullanılır. Sil. Aktif olan kaydı siler. Bul. Kimlik kayıtları arasında arama yapacak forumu açar. Araçlar menüsü. Kullanıcı yönetimi. Yeni kullanıcı oluşturma, düzenleme ve yetkilerin verileceği formu açar. Seçenek. Ölçü birimleri, dil, branş, veri tabanı, logo ve diğer ayarlamaların yapılacağı formu açar. İletişim. Belirlenecek kriterlere uygun kişilere e-posta göndermek, etiket, zarf ve mektup yazdırmak için kullanılan formu açar. Veri yönetimi. Veri tabanı yedekleme, geri yükleme, harici dosya yükleme ve veri birleştirme işlemlerinin yapılacağı formu açar. Sözlük. Kayıt sırasında kaydedilen liste elemanlarının düzenlenebileceği ve yeni kayıt eklenebileceği formu açar. Kayıt listesi. Yapılan kayıtları listeler halinde görüntüler. Analiz. Kayıtlarla ilgili analizleri ve grafikleri görüntüler. Muhasebe. Yapılan ödemeler hakkında zaman dilimleri şeklinde bilgi verir. Randevu listesi. Verilen randevuları görüntüler. Hatırlatıcı listesi. Önceden belirlenmiş hatırlatma notları listesini görüntüler. Bugün doğanlar. Kayıtlarda girilen doğum günleri kontrol edilerek günlük olarak doğanlar listesini verir. Günlük muayeneler. Günlere göre yapılan muayene listesini görüntüler. Pencere menüsü. Menü altındaki submenüler, bir kayıt yapıldığı veya seçildiğinde aktif olur. Seçilen kişiye ait bilgilere ve yapılacak işlemlere ulaşılacak menüleri kapsar.
Muayene. Muayene bilgilerinin girileceği ekranı açar. Randevu ver. Aktif kayda randevu vermek için kullanılan formu açar. Ödeme. Ödeme formunu açar. Hatırlatıcı ekle. Seçili kişiyle ilgili hatırlatma bilgisi girilecek formu açar. Hatırlatıcı geçmişi. Eski hatırlatmaları listeler. Uyarı. Uyarı notu girmek için kullanılır. Belgeler. Aktif kayda ait belgelerin görüntüleneceği ve kaydedilebileceği pencereyi açar. Muayene geçmişi. Aktif kaydın geçmiş muayenelerine ait şikayet ve tanı listesini görüntüler. Yardım menüsü. Yardım. Programın kullanımı hakkında bilgi veren yardım penceresini açar. Güncellemeleri kontrol et. Yeni güncellemeleri kontrol eden formu açar. Hakkında. Program hakkında bilgi ve lisans durumunu gösteren formu açar. İleri geri tuşları. Kayıtlar arasında gezinmeyi sağlar.